Selam arkadaşlar, ben Fatih. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün Vampir serimizin söz verdiğim gibi yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, dışarıdan bir tane zombi bize misafirliğe geldi vallahi. Kalsın burada. Ben video arasında bu köyleri vampire çevirdim. Hatta göstereyim nasıl yaptığımı. Meğerse bazen arada bir böyle şu simge mavi oluyor gördüğünüz kadarıyla. Gördünüz mü? Mavi oluyor. Mavi olduğunda direkt eee, vampire dönüştürebiliyoruz. Olursa tabii. Yani bende de direkt yani olmuyordu. Uzaklık bir mesafe bilmiyorum. Heh, evet bakın. Gördüğünüz kadarıyla şimdi buna Sanguinare Vampiris diye bir efekt geldi. Süre doldun. Ya çok sesli ya. Ne kardeşim. Şimdi bir kapatacağım, sonra açarım tekrar. Şimdi bir de <laughs> şu köylere bir bakın. Yani şuradaki makinalar aşırı iyi çalışıyor. Yani çok iyi üretiyorlar. Ben şunu şöyle şuraya koyayım da. Evet. Bunları alalım ya. Bunlar da son artık. Zaten bunları şey yaparım ya ben. Ee, dışarı atayım hatta ya ben bunları. Zombi bey öleceksiniz. Çıkarsanız şuradan bir. Heh, oğlum öleceğim. Neyse. Zaten demiştik. Çok sömürdük diye biraz bırakalım köylülerden. Zaten o kadar yerimiz yok. Gerekirse alırım ben tekrar. Evet. Tam bu kadar yeter ya şimdilik. O dağılır zaten. E, Hacı sen buraya şey yapamazsın ama neyse. Bu da hatta acaba bunu vampire dönüştürürsem şey yapar mı, olur mu? Vampir şey köylüsü olur mu acaba? Sen bir gel bakayım. De bu vampir köylüleri aldığımızda şey oluyor. Ya kardeşim bir dur. Vampir köylüleri aldığımızda geri koyduğumuzda normal köylüye dönüşüyor. O yüzden efekti koyarak ef- e, dönüşmelerini sağlıyoruz. Yani şunun içinde. Evet arkadaşlar. İnfekte ettim. Zor da olsa. E, Şu sesi tekrar açabiliriz şimdi.
Beklettim. Şimdi merak ediyorum acaba şey olacak mı? Dönüşürken biz de şuradan çok önemli, çok önemli bir şey yapacağız. Şuradan bayağı bir ver bana. Ee, tahta mıydı? Tahta. Evet, evet. Şimdi yapacağımız şey şu. Evet. otuz iki tane çok güzel. Hatta bayağı bir odun alayım. Neyse. Oldu böyle. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, hani şimdi ben neyse. Ya kardeşim içeri girsene. Şimdi şuraya iki saniye gir. Heh, oh be tamam. Aldı şimdi bunu. Hem tamam bu. Bu bizim istediğimiz şey. Ben mesela bunları şimdi çevirdiğimde çubukları buna satacağız. Böyle. Sürü zümrüt kasıyoruz ve bunun mesela M C'si stack'i yüz yirmi sekiz ise bunun stack'i seksen bir bin. Yani siz düşünün ne kadar kâra geçtiğinizi. Ben yapayım bir, bayağı bir, sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şu şapkayı takacağım. Çünkü bu şapka e, köylülerle ticaret yaparken gördüğünüz kadarıyla fiyatları ucuzlatıyor. Ya bu biraz bana kızgın, o yüzden <laughs> olmayabilir ama en iyisi böyle yapalım. Evet. Gördüğünüz kadarıyla bir sürü zümrüt kazanıyoruz. Ve bu zümrütler çubuktan daha değerli. E M C'den niye almıyorum diyeceksiniz. E M C yani çok pahalı olduğu için E M C'de almak hiç mantıklı değil. Böyle bu şekilde çok daha hızlı ve kolay oluyor. Şuna da satayım. Hatta şuna da verelim hemen. Bu da aldı gördüğünüz kadarıyla. Ben gördüğünüz kadarıyla şeyi değiştirebiliyoruz. Şu satı, sattığı şeyleri.
Aslında beklemeseydim yine zam yemeden devam edebilecektik satmaya da. Neyse. Evet, tamam. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Nerede bizim şeyci köylü? Ha, işi bırakmış o. O zaman şuradaki şu köylüyü alalım. Köylü vampir değil. Ona hızlıca bir vampir olsun bu. Bundan şimdi zümrüt karşılığına kalp alacağız ve o kalplerle de biliyorsunuz. Hatta şunu da kime vereyim? Şurada şurada ya vereyim belki biraz indirim yapar. Neyse. Bak, gördüğünüz kadarıyla bu adam şimdi vampir oldu. Bundan kalp satın alacağız. Evet. Şimdi niye ölüyor lan? Neyse. Şurada kırk beş kalbimiz oldu bile. Bak bire satıyor. İstek kırk dört kalp. Bundan üf, şimdi bir upgrade yapacağız. Akşam da olmuşken hemen alalım kitabımızı. Kanları. Upgrade'imizi atlayalım hızlıca. Şimdi ne gerekiyordu? Kitap gerekiyor. Her zaman gerekiyor ya. Yani gördüğünüz kadarıyla bu şekilde çok daha hızlı ee, kalp kasabiliyoruz. Ve demin <laughs> oyun çöktü. Yapacak bir şey yok. Geldim ama hemen tekrar. Evet, bir upgrade daha atladık. sekiz level. Şunu almamız almışız bir de bunu alalım. Bir de bu. Evet. Son olarak onu alacağız. Sonra devam edeceğiz bu tarafa. Siz de ölün ya. Evet. Gücümüz de arttı tabii bu hem elimizdeki şu şeyden dolayı bir de vampir olduğumuz için. Ee, şimdi bize kitap lazım. Var bir kitap daha. Kitaplar da aslında nadir. Çok çıkmıyorlar. Ama elimizde bulunduğu için şimdilik iyiyiz. Sonra bir kitap avına çıkabilmem, e, çıkmam lazım. E, yoksa seviye atlayamayacağız. Ayin devam etmek. Ayin yapıyoruz biz de. Ha, şimdi altın lazım.
Bunlar güçsüz geliyor. Hızlıca altın yapayım. Evet arkadaşlar, altın yaptım buraları. Ama baktım ki ee, vampir kitabı kalmamış. Neyse, kaç zamandan beri size söz verdiğim ee, şeye gidelim. Şu gemilere gidelim. Böyle bir yemek lazım. Oh, sütüne bereket. Kalbimiz var sonuçta. Ne taraftaydı? Ee, şurada evet. Şu iki gemiye bir gidelim. Sonra da belki kitap buluruz. Bilemem. Bunlar saldırıyor vallahi. Yapacak bir şey yok bunlara da. Bunları hızlıca kıralım. Ya çok hasar veremiyorlar normalde. Tek yeriz normalde ama bir kırayım da. Başka da yok burada. Bana ara süt var. <laughs> Biz her şeye direkt alıyorum. Çantayı alsaydık keşke de. Yok, neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi kaptanın odası. Oo, bak güzel. Yani üç, dört koruma üç falan filan. O kırılana kadar giyebiliriz bence. Daha çok koruyor çünkü, değil mi? iki ve üç artı iki saat ben boşver. Şu kaptan odası yok mu ya normalde? Yokmuş. Aşağı inelim. Ya da yukarı mı çıksak? Önce yukarı çıkalım. Daha vampir olabiliyoruz. Hızlıca uçalım ya, değil mi? Boşuna mı o kadar seviye atladık? Yiyemiyoruz şu an ama. Bablo'yu atalım. Bablo. Buralarda hiçbir şey yok herhalde. Ha bir de arkadaşlar em, bir dahaki seride, pardon. Bir dahaki eee, Minecraft değil de normal oyun serisinde Warband çekeceğim. Hem de Yüzüklerin Efendisi moduyla. Onu izlemenizi öneririm. O çok güzel olacak. Yani gerçekten ben de seve seve çekeceğim bir eee, bir seri olacak. Bu altın, tam altın alırım. Ha, boş ver, bunlar boş sandıklar.
Bura güzel ama. Pardon. Altınlar iyi E M C veriyor ama elmas tabii daha iyi. Nerede bizim adamlar? Buradaymış. O zümrüt alırım bak. Zümrüt. İyi. Zümrüt iyi. Ee, iyi E M C veriyor dediğim gibi. Söylemiştim zaten. Burada hiçbir şey yok. Burada ne var? Çok büyük gemi de. Bakalım bitirebilecek miyiz? Oo, bak güzel. Koruma bir. Ha, alacağız tabii. Not not. Yok, boş ver. Papağan var. Papağanı da esir olarak mı alsam, ne yapsam? Neyse boş ver. Öldürmeye de gerek yok. Biz öyle vahşi değiliz. Neyse inelim aşağı. Sen de geliyor musun papağan? Eee, burada yine böyle boş boş şeyler. O altın altını alırım. Lan oğlum. Eee, <laughs> çaktırmayın arkadaşlar. Hıyarlar tuzak kurmuş da yemezler. Kim yiyor bunu? Oo bak güzel bayrak da. Var ya, alayım ben bunu en iyisi. Güzel bayrak, şunu beğendim. At bunu. Aldık mı bayrağı? Ha, aldık, çok güzel. Evet, rayı tak. Bir tanesine vurursam saldıracaklar. Ama hiç ellemezsem bunları, vurmazsam falan saldırmıyorlar. Bak kafasında silverfish var. O vuruyor. Normalde adam kendisi vurmuyor. Şunu at, bunu at. Ee, al. Ya boşver. Bir ender gözünü ne yapacağım? Şunları ne yapacağım asıl? Şunu at, bunu at. Ver hadi, yine daha iyi de. Ya burada patlatalım mı gemiyi? Ne, ne diyorsunuz? Oğlum şöyle yün yok mu burada? Oo bak güzelmiş. At bunu ver. Güneş kremi sürebiliyoruz. Öyle bir şey varmış.
Ya Silverfish vuruyor, neyse. Şöyle şuraları bir patlatalım ya. Değil mi? Başka bir şey yoktur herhalde diyerek patlatıyorum ben burayı. Tamam. Sakin beyler. Daha şuralar kaldı. Burada bir şey yok. İnelim bakalım aşağı. Böyle bir sakin. Öleceğiz. Şöyle şurayı kapatırsam ölmeyiz ama. Şöyle bir yiyelim kalbimize. Oh, afiyet bal şeker olsun bana. Gelin bakalım. Enayiler sizi. Beni mi öldüreceğiniz? Ha? Kayın mı sizi? Dur ya, yanmıyor bunlar ya. Hem yansınlar hem, hem şöyle keseyim ben bunları. Gemi de yansın abi. Şimdi bir öl kardeşim ya. Ne var? Hiçbir halt yok. O neydi lan? E siz hiç okumuyorsunuz bana. Patlatayım mı sizde? <laughs> Ya ne hıyar adamım ya. Şuraları falan. Ben de şuradan sıvışayım bari. Bir görüşürüz. Hadi şemsiye lazım bize ya. Hep aklımda alevden cevhere bak. Şimdi şu büyülü şeyleri bir atalım şuraya ya. Tamam, bu demir şeyleri gerek yok da. At, at bunu, at bunu, at bunu. Bak bu önemli ama bak. Kalacak. Başka da bir şey yok. Büyülü değil mi? Bunların hepsini atabiliriz. Evet. Ham demir kırılması gerekiyor. Ne yazık ki. Neyse. Ee, bizim şemsiye vardı burada, evet.
Ya kalkan yerine şemsiye kullanalım, daha güzel. Em, başka bugün yapacağımız, hadi uyuyalım önce. Uyuyalım. Yapacağım şey şu. Bunlar. Şimdi bundan yapacağız. Elma istiyor, şişe istiyor, bir de kan şişesi istiyor. Sen gel. Şimdi bir de elma alınca bu kan şişesinden yapmış olacağız. Daha bayağı bir de bayağı bir yaptık. Emecisi var mı? Yok. Neyse. Bunu böyle de içebiliriz. Bir saniye. Bunu böyle de içebiliyoruz. Ama bunu daha güzel şu yapılıyor. Mesela sosisli yapabiliyoruz. Pişmiş et lazım. Ha bir de pirinçten de e, bunun şeyini yapıyoruz. Hamurunu yapıyoruz. Ekmek değil şu. Yumurta. Yumurtayla. Evet. Yumurta. Emecisi var mıydı? Yoktu değil mi? Doğru. Tamam, bundan mesela şey yapıyoruz şimdi. Eee, pişiriyoruz. Başka bir yapılan bir şey. Ha. Bunu bir de doğru kanlısını yapıyoruz. Bundan ne üretiliyor derseniz bundan bu bagel üretiliyor. Bundan sonra pastırmalı yumurta yapabiliyoruz. Çok güzel şeyler yani. Sen bir gitsene. Evet. Şimdi eee şimdi bir yarısını şey yapayım da. Ver bakayım şunu. Sen bir piş. Hatta fırın bir, dört, iki, bir. Şu fırını bir kısaca ödünç alacağım. Çünkü eee şey yapılıyor. Eee, şey yapacağım. Odunu da alalım. Neydi ismi unutma. Ah, yapılışını biliyorum. Duman fırını yapıyoruz. Duman fırını çok daha hızlı pişiriyor. Göreceksiniz zaten. Bir tane almışız Blood Bagel. Bu sosisi yapmak için de soğan lazım. Soğanımız var. Ya şimdi git artık ya. Soğanımız var.
Yapıyoruz bundan bir. Şimdi sosisliği bir böyle yiyelim. Tamam. Sonra bir de sosisli ekmeğimiz var. Sosisli daha yapmamız lazım bunun için. Bir de sosisli ekmeğimizi yapalım. Bir yumurtamızı da pişirelim. Tamam sen yeter. Sen yumurtayı pişir. Tamam, bırak şu pişirsin daha hızlı. Sen bunları pişirmeye devam et. Oğlum, sağ tık öldüreceğim valla. Ah, neyse. Elmaları atalım. Şunlar bir gitsin. Şunu at. Evet. Sandviçten de yapalım. Acıksak keşke biraz. Evet arkadaşlar, bayağı acıktık gördüğünüz kadarıyla. Şimdi önce bir sosisli hot dog'umuzu yiyelim. Bayağı verdi gördüğünüz kadarıyla can. Evet, açlık. Bir de bagel'ımızı yiyelim. Burada gördüğünüz kadarıyla çok iyi. Üstüne böyle bir içeceğimizi içelim. Oh, mis. Neyse o zaman arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.